Selam herkese. Bugün yine size İran'dan gelen hediyelerimi tanıtacağım. Yine hediyeler geldi bana. Değişik değişik ürünler var. Yiyecekler var. Böyle çanta. Hepsini tanıtacağım şimdi size. Çaylardan başlayalım. İran çayları. Şöyle göstereyim. Siyah çaymış sanırım bunlar. Bunlar aynı. Bu da farklı. Bunlar çay. Bu nebat şekeri. Safranlı nebat şekeri diye geçiyor. Onlar çayla birlikte tüketiyorlar. Şöyle. Bunlar %100 doğal gül sularıymış. Şu şekilde. Daha bunu açmadım. Şunu açtım. İnanılmaz güzel kokuyor yani, harika. Gül suları bunlar. Bunlar da kahve. Yani Türk kahvesi. Bir tane açtım, denedim. Tadı biraz sert ama çok güzel bir aroması var. Çok güzel şöyle. Türk kahvesi bunlar da. Bu da çay. Siyah çay. Şöyle. Bunlar da oradan gelen yiyecekler. Kurabiye bunlar da. Şöyle cevizli, fıstıklı. Bu da şöyle şekerlemeler, fındıklı, susamlı şu şekilde. Güzel, lezzetli, tadlarına baktım akşam. Güzeldi. Tabii ki olmazsa olmazı hurmalar. Yaş hurma bunlar. Şu şekilde. Tadı inanılmaz güzel. Şöyle. Hurmalara gerçekten bayılıyorum yani. Evet ve şöyle bir çanta geldi. Çok tatlı bir sırt çantası bu. Büyük bayağı bir. Deseni çok güzel. Şöyle kocaman ve çok güzel. <laughs> Bu da arkadaşımın çocuğuna vereceğim. Bebek Farsça konuşuyor. <laughs> Çok tatlı, çok şirin. Çok güzel.